Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgili basınlarımıza, televizyon, T V'lerimize çok teşekkür ediyorum. Dinlediğim kadarıyla derneğimiz çok güzel bir yerde, çok güzel faaliyetler yaptığını görüyorum. Ee, başarılarının devamını diliyoruz. Destek için buradayız bir sanatçı olarak. Daha sonra küçük bir kendimi tanıtayım ben. Ee, çok büyük bir ozanın kızıyım. Sevgili Mehmet Ozan Ali Bedir'in kızıyım ben, Sivaslı Gül. Ee, kendi canlı programını da yaptım T V'de. Çok teşekkür ediyorum diyorum. Hakikaten Ordu çok güzel bir yer. Türkiye'nin Yeşil Vadisi. Ben de sanatçı olarak e, şöyle küçük bir kuple söyleyeyim. Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme dursa sürmelim aman diyorum efendim. Teşekkür ediyorum. Ee, başkanımıza da teşekkür ediyoruz davetinden dolayı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ederiz. Renk ve güzellik kattınız. Bizi götürdünüz orduya. Ee,